Hikaye kaldığı yerden devam etmekle kalmıyor. Zamanın içten içe neleri törpülediğini, neleri büyüttüğünü de gösteriyor. Kasabada esen rüzgarlar bu kez daha sert ve yönsüz. Taner'in içine attığı kırgınlıklar artık sığmıyor, konuşulmayanlar birer birer dile geliyor. Bu kez yalnızca gönül meseleleri değil, yıllar boyunca kurulmuş dostluklar, kardeşlikler de sınanıyor. Dileğin ardından açılmaya çalışan kapılar ardında başka hikayeler saklıyor. Her yeni karar eski bir hatırayla çarpışıyor. Bu çarpışma sadece Taner'i değil, onun çevresindekileri de savuracak gibi. Kasabanın kendi iç düzeninde küçük görünen bir olayın nasıl büyük fırtınalar koparabileceği yeniden hatırlatılıyor. Sükunetin içindeki gerginlik fragmanın her sahnesine sinmiş durumda. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.